Bugün Şans'ın manikür günü, tırnaklarını nasıl kestiğimi göstereceğim. Şöyle patiyi alıyorum. Şöyle patiden, evet. <laughs> Bugün biraz huysuz. Normalde hayatta böyle yapmaz. Değil mi anneciğim? Şöyle tutalım. Bana doğru baktırıyorum. Zaten çok böyle derine inmeden sadece <laughs> ucunu kesiyorum. Çıt. Az kaldı. Bir de bunu keselim. Ne oldu anneciğim? Hı? Seviyordun eskiden. Çıt. Çıt. 3 tane kaldı. Son bir. Şimdi böyle sevilmek. A, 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 a. Kestim. Ah, ah. Bitti bitti. Artık kestirmiyorsun bana tırnaklarını. Bye bye. Şu kaldı. Tamam.